İkra ne yapıyorsun?
Yapboz yapıyor.
Bu evin hali ne İkra? Ne yaptın burada? He?
Oyun oynadım.
Öyle oyun mu oynanır? Burayı kim toplayacak?
Ben.
Ne zaman toplayacaksın?
Köye gidince.
Ama köye gitmemize çok var. Bu ev böyle mi kalacak?
Evet.
Hayır, buraları toplaman lazım. <gasps> İkra buraları ne hale getirmişsin? İkra sen böyle dağınık bir kız değildin. Sen neden böyle oldun İkra? Elindeki ne, ne yapıyorsun?
Yapboz.
Hadi buraları toplaman lazım. Hadi buraları toplar mısın? İkra.
Toplayayım birazdan.
Hadi topla bakalım.
Ama
Hadi bak bakalım, bekliyorum. İkra buraları toplayacak şimdi. Çünkü kendisi dağıttı. İkra kaç dakikada toplarsın buraları?
bilmiyorum, on dakikada toplayayım.
Hadi bakalım. Saçların çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
İkra onu atabilirsin. O koyduğunu.
Ne? Bunu mu?
Evet, o çöp olmuş.
Bir de burada.
Eskimiş.
Bu.
O yeni, o kalsın. Bizim evde herkes kendi dağıttığını topluyor. İkra da buraları toplayacak şimdi.
Bunu en son koyacağım. Burada.
Hadi bakalım.
Aferin kızıma. Oyuncakları oraya koymuyorduk ama. Oyuncak sepeti ayrıydı. Tamam. O oyuncak sepetini de düzenlemek lazım.
Düzenlerim. Şurada ne var?
Tamam. Kolay gelsin sana.